Eski normal hayat, yeni normal hayat. İkisi arasındaki en büyük fark alınan önlemler. İşte bu önlemleri zabıta ekipleri tek tek denetliyor.
Kurallara başlarken müşterilerimiz içeri girdiği zaman ilk etapta ateş ölçümü yapıyor. Zaten. Görevli arkadaşlar.
Maskeleriniz tamam var. Aynı aileden misiniz? Neden yan yanasınız? Lütfen. Amcacığım bir ön koltuğa. Bir ön koltuğa. Siz biraz arkaya. Evet, sosyal mesafe. Siz kardeş. Tamam, tamam. Sosyal mesafeye dikkat. Siz gelin. Babam zaten. Babam. Babanız mı? Tamam. Tamam. Sosyal mesafeye dikkat ederekten. Sosyal mesafeyi biraz, evet, biraz daha geri durursanız daha iyi olur.
Sandalyeleri yaklaştırmışlar da ondan.
Yok, siz biraz daha geri durursanız daha iyi olur.
Tamam, teşekkür ederim. İnşallah, inşallah. Ama ben hep takıyorum yani. Çantamda bile var yedekleri. Hiçbir şey yok bak. Oturmuşlar yan yana baş başa herkes. Çocuklar da öyle maskesiz, bayanlar da maskesiz.
Yalnız bardaklar tek kullanımlık değil, cam bardak.
Ona dikkat edersek aynen.
Onu gördüm ama baktım getirdiler, mecbur içiyorum. Hani tek kullanımlı olacaktı, onda zabıtaların uyarlaması lazım. Sizin uyarlamanız lazım.
Biz müesseseyi uyaracağız zaten, merak etmeyin.
Ben içtikten sonra hiçbir gereği yok ya. Kimse de yok yani. Bizde vardı değil mi? Doğru dürüst yok kimsede.
Ama bu bilinci beraber aslında birbirimizi aşılayarak devam ettirsek, görerek yani gördüğümüze bakıp değil de.
Ama şöyle yani. Girişte güvenlik var. Güvenliği söylemesi lazım. Hiçbir şey sorma. Ha, bir ateş ölçüyor geçiyor. Bu kadar. Ha, giderken takıyorlar, içeride çıkartıyor. Ama baktım masalarda yemek yenirken, hatta biz teras kata çıktık yani açıklık diye. Ama baktım çocuk ya, küçücük çocuklar, bütün millet hepsi açık yani orada.
3 ay boyunca sürekli karton bardak satış yaptık. Yani gelen müşteri karton bardak alıp gitti. Sonra bize bu yönetmelikte hani cam bardak kesinlikle kullanılmayacak veya sadece kullanılacak denseydi biz onu kullanacaktık ama bize öyle bir bilgi gelmedi.
Ancak süreç 2,5 aydır işliyor. Yani artık daha bilinçli olup da örnek veriyorum kendi evimizde bile sadece kendi bardağımızı kullandığımız bir ortamda sizce bunu daha çok sizin tavsiye etmeniz lazım değil mi?
Doğru, biz zaten tavsiye ediyoruz ama müşterimiz illa diyor ki biz 2,5 ay boyunca cam bardağı özledik, biz cam bardak içmek istiyoruz. Evet, profesyonel bulaşık makinemiz var, özel kurutma, durulma sistemlerimiz var, her şey var. İlle de biz onu istiyoruz dedikleri için biz verdik. Yoksa biz herkese karton bardak öneriyoruz. Hem küçüğü hem büyüğü hem jumbo boyu hep karton bardak öneriyoruz. Karton bardak satmak istiyoruz. Müşteri ısrarla istediği için bize mecburen cam bardak verdik.
İşletmemizde misafirlerimiz ilk adım attığında vücut ısılarını alıyoruz. Daha sonra girişte bulunan dezenfektanları yönlendiriyoruz. Eğer misafirimizin dezenfektan alerjisi varsa kolonya ikramında bulunuyoruz. Maskesi olmayan misafirlerimize maske veriyoruz. Onun dışında özel dezenfektanlarımızla masalar temizleniyor. Menümüzü de dijital ortama aktardık. Misafirlerimize kesinlikle menü vermiyoruz. Cep telefonu uygulamasından, kameradan açtıklarında cep telefonuna menüsü geliyor. Personeller kapıdan girişte ilk önce vücut ısıları alınıyor. Bu şekilde günlük olarak takip ediliyor. Hepsi listeleniyor. Şu şekilde menülerimiz var. Menü tamamen dijital ortamda. Cep telefonu uygulamasından, kameradan okuttuğunuzda direkt cep telefonunuza geliyor menü. Bu şekilde temassız bir şekilde servisimize devam ediyoruz.
Valla aldık önlemlerimizi ama bu hayata uyum sağlamak biraz <laughs> zor olacak gibi görünüyor.
Neden?
Yani işte görüyorsunuz yani normalde biz mesela arkadaşımla öyle karşılıklı otururuz. Mecbur böyle oturduk. Bir masa boş. Kafeler, oturduğumuz restoranlar boş olduğu için acaba yani onun yarattığı bir gerginlik bile var. Önceden mesela kafelerin dolu olmasına bakardınız. Bu kafe iyidir, şöyledir, böyledir diye. Şimdi boş. Niye boş? Ama girdiğinizde de bu sefer sosyal mesafeyi arıyorsunuz. Bir takım böyle şeyler, garip duygular yaşıyoruz yani. Çok garip duygular yaşıyoruz.
Alışamadık diyorsun.
Yani alışamadık ama alışmak zorundayız. Mecburuz yani alışmaya. Kendi iyiliğimiz için, sağlığımız için alışmak zorundayız.
İlk gözlemim normal eskiye yönelik hijyen kurallarını devam ettirdikleri, yine maskeye ağırlık verdiklerini görüyoruz. Gördüğünüz gibi el dezenfektanı ile müşteriyi karşıladıklarını görüyoruz. Ama eksikleri var. Gördüğümüz eksikleri şu anda müessese sahibine tebliğ yapmaya geldik, anlatmaya geldik. Şöyle başlayalım. Artık müşteri el dezenfektanıyla elleri dezenfektikten sonra ateş ölçerle ateşleri ölçülecek. 38 derecenin üstünde ise içeri alınmayacak. Ya da maskesi yoksa içeri alınmayacak. Maske yoksa lokanta içeri almak istiyorsa lokanta kendi maske temin edecek. Onun dışında lokantada çalışan personelin sağlığı müessese sahibi tarafından her gün denetime tabi olacak. Varsa hani bir hastalık durumu işe çağrılmayacak. Oradaki ultimatum nasıl işleyecek? Biz şu anda tebliğata geliyoruz. Yapması gereken tüm kurallar orada yazıyor. Eğer bunlarla ilgili önlemleri daha sonraki denetimlerimizi sıklaştıracağız. Yapmazsa idari para cezaları, idari cezaları var.
Kaçıncı seferde oluyor peki? İlk seferde mi?
İlk seferde tebligat olarak gidiyor.
İkinci?
Bakanlığımızın gönderdiği genelge. Eğer ikinci seferde uymazsa ceza.